Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Beren'le spor yapacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak şuraya geç. Şimdi ilk olarak böyle yaparak başlayacağız Beren'cim.
Tamam.
Bundan 10 tane yapacağız. Tamam. 1, 2, sen söyleme.
1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi sıra böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bacaklarımızı bundan 15 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15.
1. Ay.
Şimdi sırada bacağım, kollarımızı esneteceğiz. Dur şuraya gelelim. Şöyle 10 kez yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ay 10, 10 <laughs> dedim 11 oldu. Ah, çok sıcak. Ben bir klimayı açayım. Klimanın kumandası nerede?
Ay, şimdiden terledim valla.
Çekelim. Şimdi sırada böyle esneyeceğiz. Dur bir dakika, ben kamerayı başka bir yere koyayım. Tamam. Bak, ne yapıyorsun?
Dans ediyorum.
Her yerimi ısırmışlar. Şuraya bak. Dur. Gözükmüyor olabilir. Bak.
Bakayım. Arkadaşlar valla.
Bir de şu <laughs> bir de şuram. Çok kaşınıyor.
Bakayım. Görünmüyor. Kameradan da görünmüyor.
Ah. Neyse şimdi böyle yapacağız. Gel. Mekik.
İyi de benim ayaklarım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Esneyelim. Şimdi sıra bacaklarımızı şöyle 1, 2, 5 tane yapacağız. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Bir dakika. Şimdi sırada takla atacağız. Siz de bizimle birlikte yapın. Taklayı neden kafadan attım. <laughs> İlk olarak bacağımız burada. Eller buraya. Bir dakika. Oy. Şunu şöyle. Bunlar böyle. Kafamızı koyduktan sonra oradan köprüye gidiyoruz. Hemen sen bir çekil, ben bir bak yapayım. Şuna dikkat etmemiz lazım. İlk olarak böyle. <laughs>
Arkadaşlar ben bunu birkaç kez yapacağım çünkü yapamıyorum.
Hadi dene. Bak.
Birkaç kez yapayım mı?
İlk defa yapıyor. İlk defa değil ama bir keresinde. Bacağı, ayağınızı böyle bir yer varsa koyuyorsunuz.
Tamam.
Eller buraya.
Tamam.
Kafayı ve bacaklarla aynı şekilde bu buraya geliyor. Kafamızı koyduktan sonra bacak havaya. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Tek bu bacak burada. Bu bacak yerde. Böyle elleri koyduğumuzda ayağımız kalkıp böyle. Ondan sonra kendini atıyorsun <laughs> böyle.
Tamam.
Ben pek yapamadım.
Ben ortaya geçeyim. Öyle deneyeyim.
Hadi inşallah bu sefer. Oh!
Olmadı.
<laughs> Bak şöyle.
Az kalmıştı.
Bak şöyle. Bak taklayı yapıyorsun ama şey yapamıyorsun.
Bence bunu nereye koyalım?
Köprüyü yapamıyorsun.
Bunu yapıyor. Buraya koy.
Şimdi böyle. Böyle. Ondan sonra direkt itip. He. Böyle bak.
Tamam, bir daha deneyeyim. Bir daha deneyeyim.
Şu bacağınız bir çekin.
Böyle. Ondan sonra bacağınızı bu bacak hala buradan kalkmıyor. Bu bacakla bunu ittiriyoruz. Ondan sonra yapıyoruz.
Tamam.
Ve kafamız yaparken böyle köprü yaparken yerde.
Tamam.
5 dakika sonra. <laughs>
Yine deneyeyim.
Bak sen takla yapıyorsun ama köprüde böyle kırman lazım bak.
Tamam, bir daha. Bir daha deneyeyim.
Şöyle kıracağım belini.
Oh.
Bak böyle. Belini bu ayağını böyle ittiriyorsun. Bu ayak normal pointe değil böyle.
Tamam.
Ondan sonra itip böyle. Bu kadar. Bir dakika. Tamam.
Arkadaşlar dedim ben size birkaç kez deneyeceğim diye.
10 dakika oldu hala.
Vallahi.
Ama bak sen sadece yapman gereken köprü.
He. Tamam.
Olmuyor işte bak.
Bak bekle bekle.
Bacakların bak dur.
Bekle, aklıma bir şey geldi.
Dur bak.
Bekle.
Dur bak. Bacakların hep tamam, bacakların oluyor ama böyle yapman lazım.
Tamam.
Ay dur. Böyle.
Tamam.
Ama
Bence şöyle yapalım. İlk taklayı yapayım. Ona biraz alışayım. Zaten ona alışayım. Şimdi köprüye alışayım. Sonra yapayım.
tamam. Tamam.
Tamam. İlk takla.
<laughs> Bir tek bunu yapman
Şimdi köprüyü yapmaya çalışayım.
olmuyor bak, senin sorunun sadece bacakları sadece böyle yapman gerekiyor.
Bak şu. Hey!
Bak böyle. Sen böyle yapıyorsun. Böyle olması lazım.
Tamam.
Bir şey böyle kaldır. Aa.
Tamam. Ama yaparsam alkışlayacaksın. Çünkü ilk defa yapıyorum.
Tamam hadi. Yapamadık ya.
Ya!
Abone olup like atmayı unutmayın.
Video mu bitti?
Yok. Bir şey söyleyeceğim. Siz o başlıkları okuyamıyorsunuz. Çünkü başlıkları yapamıyorum. Niye? Nedense. O yüzden ama başlıkları nasıl yapıyoruz? Yorumlara yazar mısınız lütfen? Hadi yap. <laughs>
Başlık önemli.
Şu kapıları kapatalım ya. Çok sıcak, soğukluk geliyor.
Bir de tık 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 diye sesler var.
Evet geçiyor baba.
Siz her gün et falan mı yiyorsunuz?
Ne alaka? Hayır, soruyorum. Yo.
Deneyeyim.
Yaparsın.
Yaparsın demeyin arkadaşlar. Yoruma da yaparsın Beren'leyin.
Yaparsınız.
Bir.
Daha bunlar benim adımı bilmiyor. Adını söylemiyorum.
Tamam. Niye ki ya?
İstemiyorum. <laughs> Ama bir gün söyleyeceğim. Ama söylemeyeceğim. <laughs> Ya belki söylerim, belki söylemem. Hadi. Yok. <laughs> Ya kızım, tek yapman gereken, gelsene yardım edeceğim.
Ay. Ha.
Hadi yap. Sen de böyle kalıyorsun.
Ay ay ay.
Hayır öyle değil. Sen böyle köprü yapınca ben seni böyle yapacağım. Ya ben... <laughs> Hadi.
Ağzıma sokacak bu. Bak bugün deli deli şeyler yaptı.
<laughs> Ya ne alaka ya, sensin deli şu an <laughs> deli.
Hayır şöyle şöyle yürüdü valla. Evet öyle öyle yürüdü. Goril gibi yürüdü.
Benim en sevdiğim dans.
Tamam neyse bırak.
Hadi yap o zaman.
Ay, hastane! Hastane! Hastane!
Çat. Ya çocuğum niye yapamıyorsun? Sadece belini böyle kıracaksın. Böyle.
Bak sen de kaydın.
Ben seni çekil. Çekil.
Ya ben de niye?
Ya 100 kere denedin. <laughs>
Olmuyor, olmuyor.
Ah!
Ben de sana.
Çekil. Böyle. Neyse biz bunu geçelim.
Aa!
Ne oldu?
Yaptım.
Yapamadın. Biz öbürüne geçiyoruz.
Yap.
Şimdi sadece sırada amut yapacağız.
Takipçilere.
Dur, amut yapacağız.
Takipçileri beni sevenler like atsın.
Salak çocuk. <laughs> Kendi kanalını aç. Aa, benim kanalım bu.
Annem izin vermiyor.
Ya,
Para kazanıyorlar diyor.
ne alaka? Sadece plaket. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Biliyorum plaket.
Lütfen plaket gelmesine izin verin. Lütfen. Herkes de var. Mr. Beast'te bile var.
<laughs> Mr. Beast'te tabii olur ya. O zengin.
Ya öf, git sen. Ya takla atacağım.
Videoları hep zengin zengin. Çok güzel videolar çekiyor.
Ya biz burada şey yapıyoruz hadi. Şimdi sırada amut.
<laughs>
Hadi.
Tamam.
Dur ilk ben. Ama şuna değil.
Bir de şu lambaya değme.
Az kalsın görmüyorum. Çat diye vuruyordum. Hadi yapıyorum.
Oy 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 oy. Bir de ben deneyeyim.
Sen bak, sen şöyle olursun. I can.
Hayır. Ben çok komik olurum diye düşünüyorum. Ben şuna dikkat edeyim. Biraz öne doğru.
Dur uçacağım.
Bir daha.
Uçacağım. Çekil. Bu sanki spor olmadı. <laughs> Hayır.
Oy oy.
Yardım edin. Evet. Evet. Yapma.
Tamam. Bu direkt eğlenceye döndü arkadaşlar. Jimnastik ne ya? Ay yatayım bak şöyle. Sen de beni çeksene.
Tamam.
Sen de beni çek, merak ettim ama götüme vurma.
Tamam, vurmayacağım.
Uyumam.
Tamam tamam tamam.
Kameraya saldırırım.
Herkesin annemin telefonu bu. Oh, you <laughs> geliyor.
Arkadaşlar, sizi var ya ne yapacağımı bilir misiniz?
Yapma.
Sen de benim götüme vurma.
Oniyana. Korktum. Oniyana.
Kameraya saldıracağım.